Evet çocuklar merhabalar. Yeni bir videoyla devam ediyoruz. Bu en yakın onluğa yuvarlama ve en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunun karıştırıldığını düşünülerek şöyle bir karşılaştırma tablosu hazırladım size. Vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şimdi bakın demiştim ki en yakın onluğa yuvarlamada 10 sayısını baz alacağım. Yani onar onar sayacağım ve onun sonundaki şu sıfırı baz alacağım. Yüzde yuvarlamada da biraz küçülteyim şunu. 100 sayısını adı üstünde 100 sayısını baz alacağım. En yakın onluğa ve en yakın yüzde, en yakın onluğa ve en yakın yüzde yuvarlamada adı üstünde 10 sayısını onluğa yuvarlamada, en yakın yüzde yuvarlamada da 100 sayısını baz alacağım. Öğretmenim ne demek istiyorsunuz? İsterseniz tablonun bu tarafından, yani en yakın onluğa yuvarlamadan başlayalım. Şimdi demiştim ki en yakın onluğa yuvarlarken benim baz aldığım nokta onar onar sayma olacak. Yani 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Yani onar onar atlayarak giden sayılara yuvarlama yapacağım. Yüzlüğe yuvarlamada da 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 1000, 1100 gibi yüzer yüzer giden sayılara yuvarlama yapacağım. Sayıların yakınlığına göre. Şimdi örnek veriyorum. 86 sayımı baz alacağım. Şimdi 86 sayısını önce önündeki ve sonra arkasındaki sayıyı onar onar sayarak bulmam lazım. Ne var önünde? Şunu iki yöntemle buluyorum. İsterseniz 86 sayısını geçmeyecek şekilde onar onar sayın bakalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90'a geçebilir miyim? Geçemem. 86'yı geçiyorum çünkü 80'de durdum. O zaman bunun önündeki sayı 80. Peki arkasındaki sayı ne? 80'den sonra hemen gelen onar onar saydığımızda 80, 90 sayısı var değil mi? 90 sayısı var. Dedim ki önündeki sayıyı ve arkasındaki sayıyı onar onarak sayarak bulacağım. Çünkü onluğa yuvarlıyorum şu an. Önündeki onluğu, yani onar onar saydığım zaman çıkan sayı 80, arkasındaki sayı 90. Şimdi neyi baz alacağım, bunun hangisine gider demiştim. Bakın şuraya bir uyarı yazdım. Şuraya bakın. En yakın onluğa yuvarlamada sayımın birler basamağına bakacağım. Birler basamağı neresiydi? Sağ taraftaki, en sağ taraftaki sayı. Bakıyorum birler basamağına bakıyorum. 5'ten büyük mü küçük mü? Birler basamağındaki sayı ne? 6. O zaman 5'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki de büyük. O zaman 86 sayısı 90'a yuvarlanır. Peki yüzde yuvarlamada nasıl yapacağım? Yüzde yuvarlamada da yüzer yüzer gideceğim çocuklar.
Yüzer yüzer gideceğim. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 şeklinde devam ediyor sayılarım. O zaman ben sizden şunu istiyorum. Yine sayımın önündeki ve arkasındaki sayıları bulmam lazım. Şimdi 262 sayısına yüzer yüzer bir sayalım bakalım gelene kadar. Ama geçmesin. 100, 200, 300 dedim. Bak 300'e geçti. O yüzden 300'e gelmeden 200'de durdum. Yani önündeki sayı neymiş? 200. Yüzer yüzer gittiğine göre 200 buraya ne gelmesi lazım? 200'den sonra 300. Yani 262'den önce gelen yüzer yüzer sayı saydığımda 262'den önce gelen 200, sonra gelen 300. Bu sefer ne yapacağım? Demişim ki bakın onlar basamağına bakıyorum. Az önce birler basamağına bakmıştım. Şimdi yüzer yüzer saymada yüzler basamağına bakacağım. Yüzer yüzer saymada onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağı neresiydi? Birler, onlar. Bakın şuraya bakacağım. Az önce birler basamağına bakmıştım. Şimdi onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında da aynı kural geçerli. 5'ten büyük mü küçük mü? Bakın 5'te 6 sayısı 5'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki de 5'ten büyük olduğu için sayı 300'e yuvarlanıyor. Yine buradan farklı bir örnek verelim. Hemen 53 sayısını önündeki onluğu ve arkasındaki onluğu yazalım. Öğretmenim ben onar onar sayarken kafam karışıyor. Ya da yüzer yüzer sayarken kafam karışıyor. Önündeki arkasındaki sayıları bulamıyorum. Nasıl yaparım? Kolay bir yöntem var bakın. En yakın onluğa yuvarlama konusunda ne demiştim ben? En yakın onluğa yuvarlama. 10 sayısının sonundaki sıfırı alın, 3 sayısıyla değiştirin. Yani 3'ün yerine 0'ı yazarsanız önündeki sayıyı bulmuş olursunuz. Daha sonra zaten en yakın onluğa yuvarlamada onar onar saydığım için 50'den sonra ne gelir? 60 gelir. 50, 60, 70 diye devam ediyor ya hani. Şimdi önündeki sayıyı ve arkasındaki sayıyı onar onar sayarak buldum. Yine birler basamağına bakıyorum. Bakın birler basamağındaki sayı 5'ten büyük mü küçük mü? Birler basamağında kaç var? 3 sayısı var. O zaman 3 sayısı 5'ten küçük olduğu için 53 sayısı 10'a yuvarlanır. Pardon, 50'ye yuvarlanır. Yine aynısını 155 sayısında yapalım. Bu sefer bakın en yakın yüzlüğe yuvarlama. Ben 155'in önündeki ve arkasındaki sayıları yüzer yüzer sayarak bulacağım ya. Ben bulamıyorum öğretmenim. Ne yapacağım? Bu sefer 100'ün sonundaki iki tane sıfırı al. Sayının sonundaki iki sıfırla değiştir. Yani şu iki tane 5'i 0 yap. 155'in önündeki sayı 100. Arkasındaki sayı da yüzer yüzer saydığım için bu sefer 200 oldu. Demiştim ki ben, bakın şurada da uyarılarımda da var.
En yakın yüzde yuvarlamada bu sefer ne yapıyordum? Onlar basamağına bakıyordum. Onlar basamağı neresi? Burası. Bakın bakalım 5'ten büyük mü, küçük mü? 5'ten büyük mü küçük mü? Öğretmenim küçük de değil, büyük de değil. 5'e eşit. 5'e eşitse de son büyük sayıya yuvarlıyorum. Yani 200'e yuvarlıyorum. Yine bakın en yakın onluğa yuvarlamada yuvarlamaya geçiyorum karşılaştırmak için. En yakın onluğa yuvarlarken sayının önündeki ve arkasındaki sayıyı bulmam lazım. 156 sayısı. Bu sefer sayı büyüdü. Hemen onar onar sayıp karıştıracağıma şunu yapabilirim. Onun sonundaki sıfırı al. Sayının sonundaki rakamla değiştir. Bakın sayının sonundaki rakamın yerine sıfırı koyuyorum. Sayım ne oldu önündeki sayı? 150. Peki bir sonra gelen sayı ne? Onar onar saydığım için 150, 160. Onar onar sayıyorum. Bakın dikkat edin. 80, 90, 50, 60, 150, 160. En yakın onluğa yuvarlamada onar onar sayma geçerli. Şimdi dedim ki sayının sonundaki rakamı sıfırla değiştir. 150 yaptım. 10 daha ekledim. 160. Önündeki ve arkasındaki sayı belli. O zaman hemen bakıyorum. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına dikkat ediyorum. Birler basamağına baktım. Yine 6 çıktı garip bir şekilde. Olsun, önemli değil. 5'ten büyük mü küçük mü olduğuna bakıyorum. 6 5'ten büyük olduğu için sayı büyük sayıya gider. Yani 160'a, 156 sayısı 160'a yuvarlanır dedim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bu sefer en yakın yüzlüğe yuvarlıyorum. Yine önündeki ve arkasındaki sayıyı bulmam lazım. Bu sefer ne yapacağım? Sayının sonundaki iki tane sayıyı iki tane sıfırla değiştireceğim. Yani şu 3 ve 8'i 0 yapacağım direkt. Başındaki 3'ü yazdım. Şu 3'ün yerine 0, 8'in yerine 0 yaptım. Önündeki sayıyı buldum. 300. Sonundaki sayıyı, sonrasındaki sayıyı bulmam için de bu sefer 100 eklemem gerekecek. 300'den sonra 400 gelecek. Bakın yüzlüğe yuvarlamada 200, 300, 100, 200, 300, 400 şeklinde yüzer yüzer atladığı için bu şekilde yapıyorum. Sonra bu sefer ne yapıyorum? Önündeki ve arkasındaki sayıyı buldum. Bu sefer birler basamağına değil bakın onlar basamağına dikkat edeceğim. Onlar basamağı 5'ten büyük mü küçük mü? Onlar basamağı 3 olduğu için 5'ten küçük. Bu sefer küçük olduğu için küçük sayıya yuvarlanır dedim. Yani 338 sayısı 300'e yuvarlanır dedim. Sıradaki sayılara bakalım beraber. İki tane örneğim kaldı. Evet, en yakın onluğa yuvarlamaya geçtik. En yakın onluğa yuvarlamada ne yapıyordum? Sadece sayının sonundaki rakamı sıfırla değiştiriyordum. Yani bir sayısını rakamla değiştirdim. Önündeki sayı 120. Sonrasındaki sayı 120'ye 10 ekledim. 130 oldu. Birler basamağına baktım. Birler basamağında 1 var. 1 5'ten küçük olduğu için 121 sayısı 120'ye yuvarlanır. Hemen geçtim. En yakın yüzde yuvarlama. En yakın yüzdeye nasıl yuvarlıyorum?
Önündeki sayıyı bulmak için bakın 1 ve 3 sayısını yüzdeki sıfırlarla değiştirmem lazım. 4'ü yazdım. 1'in yerine 0 yazdım. 3'ün yerine de 0 yazdım. Bu sefer 100 ekliyorum. 400'den sonra 500 gelir. Birler basamağına değil bu sefer onlar basamağına bakıyorum. Dikkat et. Burada birler basamağına bakmıştım. En yakın yüzdeye yuvarlamada onlar basamağına baktım. 5'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki de küçük. 1 5'ten büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman küçükse küçük olan sayıya yuvarlanır dedim. Siz de bol